Evet, yanımda efsane Teoman var. <chuckles> Teoman, tam sana şunu söylüyordum. Biz bir ikili miyiz? Yani biz bir ikili mi olalım? Bir şey mi, ikili bir şey mi yapalım? Çünkü her sene her yerde biz bir şekilde yan yana geliyoruz.
Aynen.
Ama yıllardır da tanışıyoruz.
Ben nereye gitsem oradasın.
<chuckles>
<chuckles>
Evet, bunu tersine de çevirebiliriz ama yani işte zaten kaç yıldır da arkadaşız, tanışıyoruz.
Evet.
O ayrı ama bu ara çok güzel bir buluşmalarımız var.
Hakikaten doğru.
Hadi hayırlısı.
Ne o ya?
<chuckles> Hayır, hep buluşuyoruz.
Ha, evet, karşılaşıyoruz farklı programlarda.
<chuckles> Evet. Farklı programlarda. Şimdi gecenin anlam ve önemine gelirsek eğer. Bu gece yine GQ MOTY 2024 ödüllerinde güzel bir tema var. Rutini kırmak. Şimdi rutini kırmak, konfor alanından çıkmak, aslında kendini ifade edebilmek, kendi sınırlarını zorlayabilmek, biraz böyle özgürlük ve özgünlük alanlarını merkeze almak gibi birçok açılım yapabiliriz. İnsan hayatında sen bir yandan, ben sana söyleyeyim mi? Sormayayım. <chuckles> Gözlem olarak hem rutincisin hem de kıransın. İkisi birden.
Aslında rutinciyim ben ve o rutinlerimi seviyorum.
Rutinci misin diye soracağım.
Eskiden aklıma ne eserse yapıyordum. Artık öyle yapmıyorum. Daha düzenliyim ve bundan da çok mutluyum aslında. Bana sıkıcı gelmiyor o rutinler. Başkasına sıkıcı gelebilecek rutinler bana gelmiyor.
Belki de eskiden doyduğun için, yaşadığın için, hani dönem dönemdir ya insan yolculuğu, belki ondandır.
Evet.
Bana da yani ben daha çok konfor alanından çıkan bir tipim yani. Çok böyle risk alan filan.
Hımm. Ben seni görüyorum, sürekli geziyorsun, her yerdesin sen.
Hem öyleyim ama sırf o da değil yani sadece bir yere fiziksel olarak gitmekten bahsetmiyorum. Genel olarak yani hani birçok işi yapmaktan tut, hani hep sıfırdan başlamaktan tut oraya filan öyle bir tipim.
Hımm. A, ben de öyleyim aslında.
Ama sen de öylesin işte.
Evet, bir sürü projeyle ilgileniyorum.
Sadece bunu hani sabah rutini gibi düşünmemek lazım.
Aynen. Yani ben bir sürü şey yapıyorum. Aynı anda 2 roman yazıyorum. Ne zaman çıkar, çıkar mı, bitirir miyim onu da bilmeden yapıyorum öyle şeyler. Yani menajerim burada. Biz onunla bize hiç faydası olmayacak, en azından ticari olarak bize hiç faydası olmayacak şeylere o kadar çok zaman harcıyoruz ki.
Ah, ben de öyle. Ama o çok güzel bir şey aslında.
<chuckles>
Yani dışarıdan güzel duruyor. Ben de şimdi sana dışarıdan öyle ama biliyorum, anlıyorum yani.
Evet.
O süreççilik işte o.
Evet.
Prosesçilik o.
Tabii. Kendi kendime oyunlar çıkarıyorum işte onunla.
Tabii. Ama o ruhun öyle ki öyle yapıyorsun.
Aynen.
Başka türlüsünü yapamazsın.
Başkasını yapamıyorum zaten ben.
Ödülünü vermek üzere müzik dünyasında adını her daim zirvede tutmayı başarmış, her çıkış ile trendleri belirlemiş, yeni neslin ilham kaynağı olan sevgili Teoman'ı davet ediyorum.
Abi hoş geldin. O tarzı, sesi ve yarattığı alternatif dünyalarla fark yaratan bir yetenek. Müziğini sadece bir tını olarak değil, hikayesiyle birleştirerek eşsiz bir deneyim haline getiriyor. Yılın Hype'ı ödülünün sahibi Mert Demir.
Bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Hayır.
<laughs> 2 sene evvel falan Mert'le tanıştık. Bir akşam bana geldi böyle. Şarkılarını dinletti, projelerinden bahsetti. Ertesi gün ben arkadaşlarıma dedim ki zehir gibi bir çocukla tanıştım. Ortalığı dağıtacak dedim işte. Dağıtan bu herif.
Çok teşekkür ederim abi. Bu sene benim için bir hype olduğu kesin ve o yüzden seve seve kabul ettim bu ödülü. Ve bunu senden alıyor olmak gerçekten benim için çok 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 değerli. 2 sene önce tanıştıktan sonra gerçekten başım her sıkıştığında, böyle bir çıkmaza girdiğimde hep sana geliyorum. Ya bana böyle bir bence bu ya falan deyip seçimini çok kolay bir şekilde yapıp gerçekten bana şunu gösterdi Teoman. Seçimini böyle yaparak. Kalbinden ne geliyorsa onu yapman gerekiyor. Tutkunu kaybetmemen gerekiyor yaptığın işte. Ve onun sana açtığı yolda göğsünü gere gere yürümen gerekiyor. O yüzden sana tekrar çok teşekkür ederim. Beni böyle sahiplendiğin için de aynı zamanda. Hepinize de çok teşekkürler.
Tebrik ederim.